Belediye başkanı ve polisler halkı dağıtmak istedi. Arkadaşlar, bunun tamamen gerçek bir haber olmadığını söylüyoruz. Şöyle, biz 15.7 tarihinde bir büyük kalabalıkla yürüyüşümüzü yaptık. Parti binamıza geldiğimizde saat 3.30'u gösteriyordu. Emniyet müdürü gelerek bizzat partiye bize aynen şöyle dedi. Çok önemli Milli İstihbarat'ın vermiş olduğu bir ihbar var. Vali Bey'in ve İl Emniyet Müdürlüğü'nün de bize bu yönde teyidi var. 200'ü aşkın bir PKK grubu Suruç üzerinden girmiş. Bu grubun büyük bir kısmı da Birecik'e yönlendirilmiş. Bunun için biz halkı, insanları kontrol etmemiz mümkün değil. Bir canlı bomba olabilir, bir silahlı tarama olabilir, bir toplu katliam olabilir. Bu nedenle lütfen bu geceki toplantıyı dağıtalım. Biz tabii müdürün söylediğine güvenmemezlik yapmadık ama aynı gece 3.30 sıralarında Şanlıurfa İl Başkanımızı aradım. Dedim ki Sayın Başkan, böyle böyle Milli İstihbarat'ın bilgisine dayalı bir duyum var. Bunun gerçek olup olmadığını teyit edelim. Bu arkadaşlar dağılmamızı istiyorlar. Siz nasıl diyorsanız biz öyle yapalım. İl Başkanımız 10 dakika sonra beni aradı. İlçe başkanından birlikte dedi ki o bilgiler doğrudur, teyit edilmiştir. Toplumsal bir katliama meydan vermemek için halkı infiale de heyecana da yaşatmadan akıllı bir şekilde dağıtalım. Biz bu bilgiyi aldığımızda ayrı bir bilgi yine bize geldi. Aynı gece saat 2.10 sıralarında veya 2.30 sıralarında bizim Birecik Belediyesi'nin temizlik kamyonu Meydan Mahallesi'nde Hüseyin Sürücü'nün iş yerinin orada çöpleri alırken yüzü maskeli 4 kişinin kamyona yaklaştığını ve bu arabayı bize teslim et dediklerinde şoförün uyanıklığıyla gaza basıp oradan ayrıldığını, bunu da emniyet birimleri bize bildirdiğinde bu fikirlerin, bu risklerin örtüştüğünü gördük ve biz Hiyerarşik bir uygulama içinde il başkanımızın talimatıyla biz halkı saat 4 sıralarında dağıtmak için anons ettik. Hatta gencimizin biri biz ölsek de gitmeyeceğiz dedi. Tabii heyecanıyla. Biz dedik ki bu millet bize diri lazım, ölü değil. Sizleri biz kaybetmek için değil, devrimi devirmek için biz hayatta kalacağız dedik. Ve bunun üzerine o gece ilk ajans videoya almış konuşmalarımızı. Bu konuşmalarımızda Hüdapar ilçe başkanımız da yanımızda, kendisi de aynen bunlara şahit oldu. Biz bu nedenle dağıtmak için, ama her neyse o ajans bu aldığı video görüntüsünü müdürlüğüne gönderiyor. Onlar da aradan cımbızla kelimeleri çekerek belediye başkanı ve polisler halkı dağıttı diyor. Şimdi arkadaşlar, burada da haberciler var. Burada da haber yapanlar var. Haberler doğru bir şekilde yapılır. İnsanları kötülemek için içinden iyileri seçip kötülerini bırakıp veyahut da kötülerini seçip iyilerini bırakıp yanlış haber yapılmaz. Bu arkadaşlarımızı dün akşam biz şikayetçi olduk. Sonra parti, genel merkez bu işi bitirin dediler, bitirdik. Ve bize dediler ki biz bu yazımızı çekeceğiz. Ha, burada bizim hukuki haklarımız var, tekzibimiz var. Şimdi orada ne yapılıyor? O yazının arasından belediye başkanı ve şimdi burada bir art niyet var. Niye demiyorsun ki belediye başkanı ve polisler veya belediye başkanı Birecik halkı darbeyi protesto için 5 kilometre yolu yürüdü, geldi, halkla birlikte oldu. Arkadaşlar, beni hayatımda herkes çok iyi tanıyor. Hepimiz birbirimizi tanıyor. Benim hayatta Allah'tan başka korkacağım hiç kimse yok. Ve ben darbenin olduğu gün Gaziantep'te bir düğündeydim. Eski Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek de o düğündeydi. Darbeyi duyduğum an kalktım. Evime geldim, çocuklarımı bıraktım. Ben Birecik'e gidiyorum dedim. Çocuklarım bana dedi ki gitme. Hayır. Benim yerim halkımın yanı. Çok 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 beni gelir cezaevinde beni ziyaret edersiniz dedim. Biz yalnız Allah'tan korkarız. Biz gücümüzü yalnız halkımızdan alırız. Bunun dışında hiç kimseyi tanımayız. Hiç kimseden korkmayız. Ama biz şuna da müsaade etmeyiz. Yalanla, dolanla birilerini yıpratmak isteyenlerin de Allah'ın kılıcı gibi karşılarındayız. Ha. Bu devlet bizim, bu millet bizim. Ben bir Birecikli olarak bu halkım için bir defa bombalandım, üç defa kurşunlandım. Son belediye seçimlerinde HADEP'in karşısında dimdik durup aslanlar gibi mücadele ettik. Bu halkı bu seviyeye getirdik.